Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım keyifleriniz yerindedir. Biliyorsunuz dün olması gerekiyor arkadaşıma, yani yeğenime çıkarmıştım. Şimdi kendim de aynı şekilde Dodge şeyine basıp o aracı almayı düşünüyorum. İnşallah bize de çıkar diye ümit ediyorum. Çıkmazsa gerçekten çok üzülürüz. Dostlar kod almışım zaten, ilki bedava. on kez basacağız. sıfır U C. Peki. Yani zaten oyunun kuralı bu. Şimdi
Beşi o U C'de U C.
bedava. Önce otuz U C basalım bakalım.
Onluyu U C bas, onluyu.
Onlu U C mi vuralım önce?
Aynen. Onluyu U C ile vuralım, sonra bedavayı vuralım. Bakalım ne oluyor.
Bakalım önce bir... Ama U C kapanmıyor ki.
Kullan gitsin o zaman.
Kapanıyor kapanıyor. Önce U C'li basalım. Hadi bakalım. Para zaten oyunun başka bir şey verdiği yok. Aha. Aha.
Ne daha var?
Boya verdi.
Boya da silah verdi.
Ha, silah verdi. La araç ver, araç. Daha şanslıyız gibi gözüküyor bakalım.
Ah lan. Daha ne istiyorsun?
Oo.
Spreyi verdi.
Elektrikli dalgası M on altı.
Sprey verdi. Şimdi sen bir sprey daha alırsan, bir de araba alırsan şu aracı ala bas, rengi olarak boyayabiliyorsun. Yeşil yapabiliyorsun yani.
Renk olarak he.
Yeşili daha özel.
Bedava mı basalım?
Bas, bas bedavayı. Geçli bassana bedavayı.
Hadi bismillah. Yok, geçmeye gerek yok. Acelemiz yok. Hadi lan. Hı. Sana elmas hiç vermemişti biliyor musun?
Şu seçim sandığını bir atarsa var ya.
Oo.
İstediğini seçebiliyorsun da atmaz.
Zor.
Geçli mi vursak?
Şimdilik beşi vurmaya gerek yok. Para da para para.
Değil satın alma eğitim. Aa, U C'miz bitti. He, şurada varmış. Öyle.
Abi elmas full elması atıyor var ya.
Bir tane daha vur. Eğer çıkmazsa etkinliğe gir çık yap.
Ne oldu lan?
Bir onu daha vur. Eğer vermezse etkinliğe gir çık yap.
Lan para paradan başka bir şey vermiyor.
Elmas çok fazla verdi var ya. Elması bir kere geçse.
Elması geçmez zaten ha.
Abi geçsene şu elması.
E, elması ne zaman geçer biliyor musun? Sen üst üste böyle geçli vurmaya başladığın an hissettiği anda elması geçiyor zaten. U C yüklüyormuş gibi yapsana. U C yükleyip geliyormuşum gibi.
Ya boştur o da. Son satın alma.
Oyunu kandırak maksat. Son üç onlu.
üç onlu mu vurabiliyorsun?
Buraya bir tekli vur. Bir de Skarel geliyor. Ha.
Yok, Scarlet'i çıkardık zaten tek.
Oradaki parayı harcamayı unutma. Gidip de sana şey olmasın. Bir tekli vur önce. Sonra bir tekli bir on yap. Ya da üç tekli bir on yapsana.
Aha.
altmış U C mi peki? altmış U C mi harcıyor? Bir Aa.
altmış U C. Hadi lan. Son bir hakkımız olacak herhalde. O da bitiyor. Bunda vermezse gitti. Vermedi büyük ihtimalle. Aha.
Saç verdi.
Lan boyayı verseydi ne olacaktı?
Boyayı ne yapacaksın? Sana araba lazım.
Boştur. Çıkmayacak gibi gözüküyor. Başlığı ben ne yapacağım? Söyle bakalım onu.
Vermezse işte başını aldık diye yazarız. Çok nalet bir şey ya.
Yapacak bir şey yok.
Bun, bundan önce geldi ya.
Son onlumuzdu.
Bundan önce geldiğinde herkese dağıttı. Aa verdi.
Aha. Bu ne?
Verdi. <laughs> Ben kabul etmiyorum. Verdi. Seçim sandığı.
Yok, seçim sandığı. Oo, bir de seçim sandığı.
Tamam vur biraz daha vur bence.
Bitti zaten, neyini vuracağız?
U C'yi al.
He, bir dakika, bizim U C'ler vardı şurada.
Çünkü vermek zorunda bir tane daha sana.
Satın alma U C'si. altıyı, he, bir onlu daha vurabiliyoruz değil mi?
İki on daha.
Almıştım bir kere daha ama. Aha, burada altmış var.
İki onu daha vurabiliyorsun. Bir geçli, bir geçsiz onlu bir de geçli onlu yapsana. Önce geçsiz vur sonra geçli vur bir anda.
Tamam mı?
Ne diyorsun? Bir geçsiz vur. Bir geçsiz vur diğerine hemen geçli vur. Çaçat. Yo öyle değil. Vur onlunu geçsiz.
Yok, geçsi değil. Yavaş yavaş böyle süzüle süzüle gitsin. Böyle şöyle süzüle süzüle.
Ya vur geçli.
Yok, geçmesin. Geç lan. Aha, geçtik, ne oldu?
Öyle geçli değil en baştan geç. Tamam sen geçsiz vur.
Hadi. Hadi oyun ver bize şu aracı. Hadi bakalım. Hadi iki gözüm. Hadi lan.
İkinciyi zorluyoruz zaten. Birini aldık da.
Lan versin bir tane daha ne olacak? Bak elmas hep elmasa duruyor ha. Abi geçsene şu paraları. Paraları ne yapacağım? Oyun.
Dolandırıldık.
Dolandırdı biz oyunu abi.
dört yüz yirmi dört U C var.
Düşünsene teklide vuruyoruz. Aha.
Mümkün değil.
Turu döndü ama ha. Son teklimiz. U C'leri fit ettik valla. <laughs>
Bir kez daha dönse ne olacak sanki pezevenki.
Hmm.
Evet. Şimdi istediğini seçeceksin. Bas.
Tamam.
Tamam de.
Ha, hangisini alalım?
Birini seç. Sarı olan da çok güzel. dört kişilik. Mor olan iki kişilik.
Abi iki
Siyah, siyah. Siyah turuncular Uaz dört kişilik.
siyah mı alalım? Siyah sanki.
Keyfin bilir. Bende turuncu var.
Kaç dakikası var bunun?
Turuncu güzel mi güzel.
yetmiş.
yetmiş beş gün.
Arkadaşlar seçimi size bırakıyorum.
Ya al kendini al.
Sarıyı mı alayım? Siyahı mı alayım?
Sende Uaz var zaten.
Pembeyi mi alayım?
Sende ne var?
Uazım var mı?
Çık buradan.
Şu üçüsünden birini seçin. Yorumlara yazın bakalım. Sarısı mı? Böyle kırmızılısı mı? Bu ortadaki mi? Yorumlarda bekliyorum sizleri arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu şekilde. Aynı şekilde çekilişlere katılmak isteyenler abone olup yorumlardan katıldım yazması yeterlidir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Güle güle.